Şimdi size güzellik fuarı videomu sunacağım. İyi seyirler. Hmm, öf. Ben güzellik yarışması istemiyorum. Ben yemek yarışması istiyorum. Öf. Çok kötü. Hem de çok kötü. <laughs> Çok kötü. Çok kötü.
Kızım niye ağlıyorsun?
Ne?
Kızım niye ağlıyorsun?
Sen? Ya baba ya. <laughs> Ağlıyorum çünkü güzellik yarışması istemiyorum. Ben yemek yarışması istiyorum.
Ama yemek yarışmaları yetişkinler için tatlım, sen daha beş yaşındasın bir tanem.
O benim güzelliğim de yok ki.
Sen dünyanın en güzelisin bir tanem.
Evet baba, seni çok seviyorum. Kendime en güzel yapacağım.
Ay canım.
Görüşürüz babacığım. Şimdi hazırlanmam lazım.
Hoşça kal. Tamam tatlım.
Hmm, ne yapsam ilk önce? Nem, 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 nem. Bakalım burada neler varmış. Eh, eh. Bakalım bakalım. Şimdi biberon, hayır, ayıcık, hayır. Ha, parfüm buldum, parfüm. Parfüm burada kalsın. Başka bir şey var mı? Hı, turda. Tamam, bu kadar yeter. Ben başka bir şeyler de bulacağım. İşte bunları getirdim.
Balon mu sence?
Ah, çok güzeller.
Tabii ki de.
Şimdi ilk öncelikle bundan yiyelim. Oh, çok güzel tadı. Şimdi bu parfümü sıkalım. Şimdi saçımızı kurutalım. Şimdi ise de neymiş? Çantamızı en son takacağız. Parfüm sıkalım. Şeker kokusunda hem de. Tamam. Son olarak da tacımı takacağım. Tatlı tacımı takacağım. Tatlı tatlı tacımı takacağım. Tacım çok güzel. Hemen takacağım. Baba yardım et. Baba taç takamıyorum.
Geldim kızım.
Baba tacımı takmama yardım et.
Tabii ki de.
Hadi yardım et. Hmm.
Çok güzel oldu kızım.
Gerçekten mi baba, bakayım? Oo, gerçekten de çok tatlı olmuşum.
Tamam ben çıkıyorum, bay bay.
<laughs> Görüşürüz. Şimdi şu çantayı yanıma almam lazım. Heh. Bekle beni. Geliyorum güzellik fuarı. Woohoo!
Ay tam da unutuyordum. Ben bir sipariş istemiştim. Hem de parfüm mü neydi hatırlayamıyorum. Onu beklesem iyi olacak. Hmm. Öf, nerede kaldı bu? Güzellik yarışmasına geç kalacağım. Biraz süt içsem iyi olur. Ee, karnımı çok doyurmamalıyım yoksa geğiririm. Öf, nerede kaldı bu? Ben çantama bakacağım. Çantamda neler varmış bakalım. Hmm. Parfüm, çilek, tamam. Çok güzeller. Bana bir de toka lazım. Tokaya bakalım burada mı? Aa, evet, toka buradaymış. Bana toka olur mu acaba? Bir tacı çıkarayım. Ih, ih. Aa, toka. Gel buraya toka toka toka. Deneyeyim bir takmayı. Ih. İyi, bir saniye tokayı takmam lazım. Ay bu gerçekten çok güzel oldu. Hmm, taç mı yoksa bu mu? Karar veremedim. Ama gelen siparişi de bakmam lazım. Yoksa gelen siparişle bu tokayı mı taksam? İk, iki, ikisini de alayım. Zaten iki kere çıkacağım. İkisini de denerim. Yaşasın. Woohoo. Ama bu çanta benim için çok minik. Ben başka çanta bulacağım. Tacım. Eh, eh. Öf ya, getirdiğim çantaya taç sığmıyor. En iyisi tacı sonra alırım. Aa, kim o? Gelsin içeriye. Aa, neden gelmedi? Aa, doğru. Benim açmam lazım. Çıkırt. Aa, mutfak kapısında doğru. Odamın kapısı bu Allah aşkına.
Sağ olun efendim. Ha kızım odana çıkabilirsin.
Aa, aa ben mi? Tamam, odama çıkayım ben.
Bu benim siparişim.
Senin siparişin mi?
Evet, kitap sipariş etmiştim.
En iyisi taçla gitmek. Başka çarem kalmadı. Ama babam bunun içinde kitap olduğunu söylemişti. Ben yine de bakacağım. Öf, bunu açayım en iyisi. Hmm, nereden açılıyor bu? Ih, ih, açılsana. Heh. Sonunda acaba içinde neler varmış? Oo, bir gözlük var. Çok havalı. Ay, ne oldu? Hmm, üzgünüm arkadaşlar. iPad'im düştü. Hmm, bir de toka var. Bu ikisi benim için olmalı. Yaşasın.
Üçü de senin değil tatlım. Bunları annene aldım. Kitap da benim.
Ne?
Ha bu arada paketi şey olarak da koydum.
Çok kötüsün baba.
Annene bir hediye almak istedim. Sonra senin siparişlerin de gelir.
Üf be. Tamam. Ben ama birazdan fuara gitmem lazım. Güzellik fuarına. Üf ya üf.
Hı. Uyuyacağım biraz. Ee, Üf, nerede kaldı bu baba? Baba. Tacımı çıkartacağım. Ee, baba.
Tatlım.
Baba, güzellik fuarına geç kalıyorum.
Sana bir hediyem. Hayır, saat bir. Güzellik var saat dörtte. Al şunları.
İyi.
Senin.
Ne? Hani benim değil demiştin?
Sana şaka yapmak istedim.
Öf baba, şakalarını hiç sevmiyorum. Git şimdi, ben bunları deneyeceğim.
Tatlım, senin için bunları tam toplam beş bin mini, mini liraya satın aldım.
Oo tamam babacığım. Hadi ben giyineceğim, sonra sana gösteririm.
Ve elmastan yapılmış gözlük.
Oo, hemen giymem lazım bunları. Çok güzel oldu. Hı, şimdi yatmam lazım. Devam edecek.